Poz verdim yeni bir fotoğrafa, siktir git orospu o tarafa. Yeşilsiz dumanı fokurdatan yok, British yazıyorum ratatatam. Çok kahpeyle otur masalara, easy oturur masalara. Geziyor alayı kasılarak ama sikiyorum onları hazalarak. Bebeğim bırak o badanayı, çok istedi ve aldı Adana'yı. Çok sadece bir işte arkadayım, hmm, beni izliyorsun farkındayım. Hmm. Gidiyorum ölüme benim adım, Eteno'yu beni çok kıramadım. Hmm. Almanca dilini anlamadım ama Almanı sarıp da sarmaladım. Ben çoktan geceyi hazırladım, kim kahpe hepsini hatırlarım. Bak anne paralı satırlarım, bu yüzden Zula'da hep satırlarım. Çarşamba pazarı bura kapan, çok arama oğlum benim baban. Hep yüksek oğlum benim kafam, D A Z yüksek kalın taban. Kimleri siktiğimi hatırlamam, pam pam geziyorum karavanlan. Var dört çeşit canavar, ister foto kızlar yaramazlar. Merak ettim karamel, karamel geldi beni yanlar. İsterken kızdan yeni tatlar, kafam yok sanki şeriat var.
Ah, zaman geçer beynimden durmaz. İstanbul baba herkes kurnaz. Telefon çalar telefon susmaz. Amcas yakaladı beni amcas. Hırka bavulda full terenzi. İndim takıldı paparazzi. Aldım para gömdüm arazi. Filmin sonu herkes arazi. Burunda varsa nezle. Sevmem kimseyi kalp kafeste. Geziyorum ünlü olduğumda nesle. Kaldım da ilk çözdüğün testte. Sağlam kalçalar Brezilya. Taktım kollara bileziği. Baba harbiden fena deli. Full black Prada kaliteli. Kız ikisi de Leyla. Full C beş baba bana bir daha. Var benim ormanda büyük villa. Vallahi ormanda baba killa. Şampiyonluk ve tarzım elektro. Sen daha yeni aldın elektra. Label C beş benim bildiğim tek yol. Biliyorum herkesin kendi payını.
Verdim yeni bir fotoğrafa, siktir git orospu o tarafa. Yeşilsiz dumanı fokurdatan yok, British yazıyorum ratatatam. Çok kahpeyle otur masalara, easy oturur masalara. Geziyor alayı kasılarak ama sikiyorum onları hazalarak. Poz verdim yeni bir fotoğrafa, siktir git orospu o tarafa. Yeşilsiz dumanı fokurdatan yok, British yazıyorum ratatatam. Çok kahpeyle otur masalara, easy oturur masalara. Geziyor alayı kasılarak ama sikiyorum onları hazalarak.
Ekiple koştur gece gündüz teslimat, polisler der Era yedi pek biraz. Sebebi belli memur mevcut bende kilomun iki katı testisat. Hadi et bir laf, her günün bir gecesi vardır, bunu akıl et biraz. Solumdan şeytandan fısıltı, hasmının şakana çek silah. Modelim dız yanlarım.
Bak abi sinirden ağlıyorum amına koyayım ya.